Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz güzel arkadaşlarım. Öncelikle söyleyeyim, sizleri çok özledim. Yani burada sizlerle olmak hayatımdaki en güzel şeylerden hep diyordum size ama bunu yaşadım da. O kadar renksiz, o kadar tatsız, amaçsız geçti ki günlerim, anlatamam. Kavuştuğumuz için çok mutluyum. İnşallah beraber büyüye büyüye daha kalabalık bir aile oluruz. Çünkü sizi bir yakınım görüyorum, bir ailem görüyorum. Teşekkür ediyorum burada olduğunuz için. Hiç vakit kaybetmeyeceğim. Konunun özüne gelip size olanı biteni, hayatımızdaki gelişmeyi anlatacağım. Sonda söyleyeceğimi baştan söyleyeyim. Eşim iş değiştirdi. İş değiştirmesi aslında konu değil ama konu il değiştirmesi aynı zamanda. Yeni iş yeri Ankara'da. Kanalıma yeni gelenler için çok kısa bir özet geçeceğim. Benim eşim bir özel bankada şube müdürüydü yaklaşık yedi sekiz senedir geçmişte. Ondan sonra orada birazcık zorlandı. Sonrasında bir dışarıda farklı işleri denemek istedi. Ben de destekledim. Bir firmayla önce anlaştı. Orada yerel bir firmanın finans bölümüne anlaştı. Ondan sonra bankayla yollarını ayırdı ki aslında şimdi bakıyorum ne kadar cesur bir kararmış yani. Bankadan, öyle bir kurumsallıktan böyle çıkmak, kendi isteğinle çıkmak gerçekten biraz akılsızlık. Biz çünkü sonrasında bayağı e, sorun yaşadık. Şimdi onları çok kısa anlatacağım. Sonra bir iş yeriyle anlaştı. Anlaştığı iş yerinde orada bir ekip vardı. Onun başına getirmişlerdi eşimi. Oradaki ekip yaklaşık on beş yirmi yıldır orada çalışıyordu ve şöyle düşünün, hani kurumsal olmayan firmalarda herkesin bir yeri vardır. Başlarına birinin gelmesini çok sevmezler. Özellikle yenileri hiç sevmezler. Eşim oraya girdiğinde onların başına onun getirilmesi onları çok rahatsız etti. Ve bir süre sonra zaten uyum sağlanamadı ve oradan ayrılmak durumunda kaldı. O ara bir boşluğa düştük. Hiç beklemediğimiz bir olaydı. Gerçekten öyle bir şey olabileceğini hiç tahmin etmiyorduk. Ondan sonra bir beş ay belki yanlış bilmiyorsam, yani kendi standartlarına uygun bir iş arama süreci oldu. Tam da böyle ekonominin yine zorlaşmaya başladığı dönemlerde, o dönem daha ilk böyle o pahalılıkların olmaya başladığı dönemdi. Ondan sonra İstanbul'da iş buldu ve biz oradan kalktık, taşındık, İstanbul'a gittik. Orada çalışmaya başladı. Orada yaklaşık bir sene boyunca çalıştı. Tuzla'da oturuyorduk. E, güzeldi her şey. Ondan sonra oradaki iş yerinde de o çalıştığı pozisyon kapatıldı. Yine e, ekonominin o e, zorluklarını yaşayan bir firmaydı. O yüzden oradan da ayrılmak durumunda kaldı ve İstanbul'daydık. İşimiz yoktu e, ve çalışmamız gerekiyordu neticede. Sonra ben hemen devreye girdim. İş arayışına başladım. Çok güzel bir firmada, çok böyle istediğim insanlarla çalışabileceğim bir ortamda yine bir iş bulmuştum kendime. Ben o bakımdan çok şanslıyım. Gerçekten bir sürü yerde çalıştım. O kadar iyi insanlarla çalıştım ki gerçekten iyi insanlar, kalbi güzel insanlarla denk geldim. O firmada öyle bir firmaydı. Yabancı bir firmaydı. Genel müdür asistanlığı yapacaktım.
Derken benim çalışmaya başladığım ilk gün deprem oldu. Ee, bu şey depremi, Antep, e, Malatya depremi oldu. O depremden sonra hep İstanbul konuşulmaya başladı ve Tuzla'da konuşulmaya başladı. Özellikle Tuzla ile ilgili bazı şeylerden bahsedildi. Bu konudan çok bahsetmek istemiyorum. Hani kimseyi rahatsız etmek istemiyorum ama benim kendi kaygılarım oluşmaya başladı. Deprem birinci sebep oldu belki ama sonra maddi kaygılar da ön plana çıkmaya başladı. Çünkü tek benim o şekilde çalışmamla eşim iş bulacaktı elbette ama gittikçe kiralar artıyordu. Böyle birden bir artış dönemiydi. Hani bir sonraki yılın kirası onun iki katı olacaktı belki ve çocuklarımız vardı. E, maddi olarak İstanbul'da zorluk yaşayacağıma memleketimde e, daha az parayla daha e, huzurlu yaşarım diye bir düşünce geldi bana. Bunu eşimle paylaştım. Hatta sen de bu taraflarda iş bulursun dedim. O da bunu kabul etti e, ve biz Ben o işten ayrıldım. Bir ay, belki iki ay çalıştım ve onlara da hani bu kararımı söyleyerek ayrıldım. Çünkü buraya geldiğimde de benim amacım yüksek lisans yapıp akademik kariyer yapmaktı. Eşim de buralarda bir iş bulduğunda e, yine hayatımıza devam edebilecektik. Çok parada hiçbir zaman gözüm olmadı. Ondan sonra geldik buraya. Buraya geldikten sonra eşim şu an çalıştığı iş yeriyle çok vakit geçmedi. Bir ya da iki ay sonra nihayet anlaştı. Halamın katına geldik. Yani aile apartmanına geldik. Burası halamın dairesiydi. Burada kiracı vardı. O ayrıldı. Biz de annemin alt katına gelerek burada birlikte böyle bir düzen kurduk. Çocukları okula yazdırdık. Eşim işe gidiyordu. Ben de yüksek lisansa giderek böyle bir yola girmiştim. Kendi halinde bir hayatımız var. Sadece birazcık maddi olarak açık söylemek gerekirse zorlanıyorduk. Çünkü belli bir standartta yaşıyorduk biz. Eşimin şu anki iş yerinin ücretleri bayağı düşük geliyordu bize. Birazcık zorluyordu bizi. Yani çok sorun değildi ama ben çok kaygılıydım. Aslına bakarsanız biraz kaygılı yaşıyordum. Ee, o yüzden tabii bir süreçti bu sonuçta. Elbet ben de çalışacaktım. Hani sorun değil, hani herhangi bir eksiğimiz yoktu ama sadece neden daha iyisi olmasın, acaba başka bir şeyler var mı yapabileceğin gibi aramızda konuşurken e, bir şey denk geldi, bir iş denk geldi ve yine banka sektörüydü. O yüzden oraya başvurdu. Orayla görüşmeleri oldu. Yaklaşık üç dört kere falan görüştüler. Hiç kolay da almıyorlar. Ama son görüşmeden sonra nihayet teklifini yaptılar ve eşimi kabul ettiler. Ee, Ankara'daydı. Ankara'daki genel merkezinde olacaktı o bankanın. Ve bizim için aslında yine radikal bir değişiklik öncesi bir olay bu. Ama şunu çok, şundan çok net emindik. Ankara benim yaşadığım yere iki buçuk saat. Buraya kadar olan bunlar. Peki bundan sonrası nasıl gelişecek? Biraz onu konuşalım.
Ben şu anda tez yazma dönemindeyim. Benim tezim iki sene sürecek. Ben bir senede bitirmeyi planlıyorum. Sonra da doktora yapmayı planlıyorum. Ve sonra kadro bekleyeceğim. Sürecimi böyle oluşturdum, kariyer planımı ve bundan hiçbir şekilde vazgeçmiyorum. Çocuklarım burada okula gidiyorlar ve çok mutlular. Denize yakın, burada bir düzenimiz var. Yazın çok güzel vakit geçiriyoruz vesaire. Zaten eşim de bu düzenimizi bozmak istemiyor. Şimdi Ankara'da da çok tesadüf bir şekilde teyzesi yaşıyor. Birçok akrabası Ankara'da zaten. Teyzesi yaşıyordu. Teyzesinin eşi bu ay öldü. Yani eşim işe kabul edilmeden bir ay önce. Hatta ben size söylemiştim, hani bir cenazesi oldu eşimin, Ankara'ya gitti demiştim. Teyzesinin eşi ölmüştü. O zaman bu iş durumu daha belli değildi. Eşimle konuştuk. Bir süre teyzesiyle kalacak orada. Teyzesine ödeme yapacak. Hani kiraya vereceği parayı teyzesine vererek ona da maddi destek olmak istiyorduk. O da zorlanabilirdi çünkü. O yüzden şimdilik böyle bir durumdayız. Yani eşim Ankara'da teyzesiyle beraber kalacak. Pazarları gidecek, cuma günleri gelecek. Dediğim gibi iki buçuk saat, cuma günü saat beşte işten çıktığında otobüse binse akşam sekiz dokuzda zaten evinde olacak. Yine pazar akşamları, öğleden sonraları gider. Yine orada düzeni bozulmamış olacak teyzesiyle beraber. O çok, o kadar hamarat, o kadar iyi bir insan ki o da zaten kendi çocuğundan ayırmadı hiçbir zaman eşimi. O da ona orada destek olacak. Biz burada derken belli bir süreyi bu şekilde devam ettireceğiz. Ondan sonrasında ben kadro beklerken şöyle bir avantajı var. Şimdi burada tek üniversite var ama Ankara'da birçok üniversite var. O yüzden benim o kadro bekleme sürecimde de Ankara benim için çok güzel bir şans olacak. Oradaki üniversiteleri takip edip hani oralarla anlaşabilme fırsatım olacak. O sebeple bir senelik şimdi buradayız. Bir sene sonrası için, yani benim tezim bitene kadar en azından buradayız ve doktora sürecinde de buradan devam edebilirim. Git gel yapabilirim. Çünkü danışmanımdan asla ayrılmak istemiyorum. Yine hayatımın en iyi insanıyla karşılaştım. En iyi olabilecek hocasıyla karşılaştım. Makbule hocam, yani sizi ne kadar sevdiğimi anlatırsam burada gerçekten gözlerim dolar. O sebeple ben ondan ayrılmadan onunla beraber kariyerime devam edip, akademik kariyerime devam edip gelişmelere de bu şekilde ayak uydurmaya çalışacağım. Yani aslında konunun özeti bu. Mutluyum çünkü şartları daha iyi olduğu için mutluyum. Çocuklarım için daha mutluyum. Sonuçta onlara daha iyi imkanlar sunabileceğiz. Onun dışında biz de Ankara'ya sürekli git gel yapacağız. Bu arada sadece eşim gelmeyecek hafta sonları. Çocuklar zaten hafta sonları biz ne yapsak diye bekliyoruz burada. Hani sıkılıyorduk. Bizim için de Ankara bir nefes alma yeri, gezme yeri olacak. Hafta sonları eşimin gelmediği haftalarda biz orada iki gün kalıp geleceğiz. Bundan çocuklar çok mutlular. Hani orada da gezebilme fırsatları olacağı için yaşayarak beraber göreceğiz. Ben de zaten bu süreçlerin hepsini sizinle açık bir şekilde paylaşıyor olacağım.
Bunu size daha önce söylememe sebebim eşimin iş yerinin en son noktada haberi olmuştu. O yüzden ben size söylediğimde aslında biliyordum. Görüşmelerin iyi gittiğini biliyordum ama eşimin iş yerinin haberi olmadığı için bir şey söyleyemedim. Ama onlar da sağ olsunlar çok olumlu karşıladılar. Böyle bir fırsatın iyi olduğunu, onun kariyeri için çok iyi olduğunu onlar da biliyorlardı. Onlarla çok güzel bir şekilde yollarını ayırdı. Herkes hayatına kaldığı yerden bir şekilde devam ediyor. Ben de size bunları anlatmak istedim. Böyle geçti ve geçen hafta neyle geçti? Hazırlığımız vardı. İşte takımlarını çıkardık, gömleklerin eksiklerinin alışverişi derken bayağı böyle e, hareketli geçti ve benim bir migren atağım geldi. Yaklaşık üç gün sürdü. üç gün boyunca yaşayan baygın gibi gezdim. Çok zordu. O yüzden de aslında elime hiç kamera alıp daha size bir şey anlatamadım. Bir de e, ev kalabalık olunca da bir şey konuşamıyorum. Şimdi eşim de geçen hafta evdeydi. O zaman da böyle video çekemiyorum ben. Ben video çekerken yalnız olmam gerekiyor. Dışarıda asla çekemem. Kimse varken konuşamam. Öyle de bir içe dönük insanım. Neticede bugünden sonra yine düzenli bir şekilde içerik paylaşmaya, videolarımı paylaşmaya devam edeceğim. Çok güzel planlarım oldu. iki bin yirmi beş benim için uğurlu bir haberle başladı. İnşallah sağlıkla ve uğurlu haberlerle böyle devam eder. Ben de kendimle ilgili birçok zaten eleştiri yapıp kendimle ilgili kararlar almıştım. Onları uygulamak için fırsat olarak görüyorum. Yeni yılın benim için tek anlamı her zaman söylediğim gibi bu. Yeni bir yıl, yeni bir aslında ben demek, yeni hayaller, kendini değerlendirme fırsatı demek. Geçen hafta bunları bol bol yapma fırsatım oldu. Aa, bu arada bir de final haftamdı. Onu söylemeyi unuttum. Ödevlerim, sınavlarım, yani ezber yapmam gerekiyordu. Ezberde zorlanıyorum. Onu ezberleyene kadar böyle yani her bir vakitte elimde kağıtlarla falan gezdim. Sınava gidiyordum. Arabada, otobüste bile hala ezberlerimi okuyordum. O yüzden de kafam çok dağınıktı. Yani birkaç yerdeydi. Hiç böyle konsantre olabilecek durumda değildim. Evde de bir iş yapmadım. Bir de karanlıktı. Hava böyle bayağı bir pusluydu. Ev de karanlıktı. O da beni böyle birazcık şey yaptı. Artık böyle bir an önce kendimi evime, işlerime vermek istiyorum. Şimdi derslerim bitti. Onun da bir aslında düzen açısından avantajı olacak. Artık perşembe cumaları okula gidiyordum. Artık gitmeyeceğim. Haftada bir gün sadece danışmanımın yanına gidip onunla tez sürecini beraber yöneteceğiz. Ve bütün enerjimi sadece araştırma konuma verebileceğim ve evime vereceğim. Ayrıca temizlik, temizlik, temizlik diyorum. Temizlik hayalleri kurdum. Her yeri temizlemek istiyorum. Evim temiz olsun istiyorum. Daha da temiz olmak istiyorum bu sene. Her geçen sene bir önceki seneden daha temiz oluyorum aslında kendimi değerlendirdiğimde. Bu sene daha da temiz olmak istiyorum. E tabii tabii çocuklar da var bir yandan. Onlar da yine hızlı bir şekilde hayata devam ediyorlar. Aşırı hızlılar ve aşırı sesliler. Çok seviyorum.
O kısmı birazcık yorucu ama şimdi eşim akşamları orada, burada olmayacağı için çocuklarla akşamları daha da böyle birebir ilgilenmek istiyorum. Daha böyle onları eğlendirecek şeyler yapmak istiyorum. Herhangi evde bir eksiklik hissetmelerini hissetmem, istemem. Zaten kameradan konuşurlar. Öyle planladık. Bu haberlerle bu haftaya başlayalım. Dua edelim. Üç aylar başladı. Çok en sevdiğim, yılın en sevdiğim zamanları, en huzur bulduğum zamanları. Allah herkesin gönlüne göre versin. Dualarını, dileklerini kabul etsin inşallah diyorum. Ezan okunuyor. Sabah ezanı saat yedi çeyrek geçiyor şu anda burada. Neyse, sizleri çok seviyorum. İnşallah böyle bol temizlikli, bol düzenli, bol eşya azaltmalı ve bol dekorasyonlu, dekorasyon <laughs> çalışmalı günlerimize kaldığımız yerden devam ederiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri her zaman söylediğim gibi hiç bıkmayacağım. Çok seviyorum. Yeni bir videoda görüşürüz. Hoşçakalın güzel arkadaşlarım.